Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta gerçek hayat oynayacağım. İlk olarak biraz şurada pizzacıda işim var arkadaşlar. Pizzacıda çalışıyorum. Güzel bir para topladım. 267 lira topladım pizzacıda çalışarak. Hastane var burada. Bir hastaneye bakacağım. Hastanede iş var mı diye. Çünkü para kazanmam lazım. Para gerekli. Evet, gel, iş var mı burada bir bakayım etrafa. Dondurmam gitti. Sanırım iş varsa da burada var. Bak. Bebek oldu mu? Ne oluyor? Herkes burada bug'a girmiş. Ver ölelim de. Arkadaşlar hastanede deney sonucunda bebek oldum ama para verdiler. Evet, 317 liram oldu. Tekrar büyük olmak istiyorum ben. Nasıl büyük bir insana dönüşebilirim? Gidiyorum. Bu saçma dünyadan gideceğim. Heh, bu ne? Burada umarım büyüme şeyi de vardır ya. Burada. Evet, burası olmadı. Ameliyat olmak için yer bulmam lazım. Hayır baba. Benim babam olmayın. Anne de istemiyorum. Kendim yaşayacağım. Büyüme operasyonu başladı. Hastanedeki tüm bebekleri büyük yapacağım. Bunun harici sanırım burada. Burada değil. Diyemiyorum. Hayır. Merhaba anne. Kadın benim annem sanırım. Gidiyorum lan ben. Pizzacıda çalışıp para kazanacağım. Bir yerinde hepinizi döveceğim. Su. Evet. Şimdi pizzacıya girdim. Büyüdüm işte bu. Yıllar sonra bir pizzacıda çalışıyorum. Hop. Şimdi şu çarkı çevir. Selam.
Ne istemiş? Şundan bir tane bunu. Bir tane bunu koy. Bir tane kırmızı. Evet, güzel oldu. Muhteşem bir pizza. Şimdi pizzamızı meydana gelip pişmesini bekliyoruz. Daha sonra paketlediğimizde bize bahşiş veriyor. Aldığımız parayı bankaya atıyoruz. Bizim günlük maaşımız 20 TL. Hatta pizzalık maaşımız 20 TL değil. Aldım. Paketle. Sat. Ve 20 dolar kazan. Daha çok para kazanıyorum. Şimdi bankaya mı? Bankaya istemişsiniz efendim buyurun. Pişiriyorum. Biraz para kazandıktan sonra tekrar kendi şehrime döneceğim. Ve daha sonra kendi başıma yaşayacağım. Ha ha ha. İyi bir şey. Niye girdin avatarı? Ne konuşuyorsun oğlum? Neyse, ben pizzacılık mesleğime devam ediyorum. Evet, bunu buraya at. Bunu istemediniz mi? Tövbe. Yürü. Paketleme. 357 lira, bir 400 lira kasayım. Buna daha fazla para vermeniz lazım. Evet. Bir tane de bundan. Hayır, bundan hayır. Yanlış yaptım. Evet. Güzelce para kazanıyorum buradan arkadaşlar. Muhteşem. 86 saniye içinde yapıyorum. Şu makineyi biraz geliştirin be patron be. Bir para vermiyorsun be. Al bakalım dostum. Nerede lan makine? Söyleyin bana yerini. Aşağıda. Niye çocuk oldun zaten? Niye çocuk oldun lan ben? Çocuk işçi çalıştırıyorlar görüyorsun. Neyse çocuk işçi falan. Ben kendi hesap. Evet. Kırmızı soslu pizza mı olur? Aynı benim yediğim pizzalar gibi. İçinde bir tek sucuk olacak. Biber, soğan, mantar olmayacak. Mısır olabilir. Zeytin de var. Sevmediğim kadar. 50 coins var. 50 coins mi verdin? İşte bu. Çalışmayı bırakıyorum.
Evet. Kendimize pizza yapalım arkadaşlar. Hep müşteriler ama biraz da kendimize yap. Bütün soslardan dök. Kırmızı. Üstüne biraz peynir. Şu, bu, bundan, bundan. Biraz şundan, şu. Biraz da bundan. Evet, bunu satmaya başladım. Evet. Beyefendi, istediğiniz pizzayı yapacağım. Şundan. Yanlış çıktı. Yani şunu yapıyoruz. Polis mi lan? Yok değil. Şundan beyefendi bir tane pişirelim şunu. Benim kendi emeğimle yaptığım pizza bu. Bunu paketliyorum. Satabilir miyim? Satacağım da satayım. Kim ister lan bunu? İşçiler çalışın. Çalış. Satmak üzere. Bir sonraki şey için bekliyorum. Benim hamur pizzam bu. Şimdi paket. Sat. Aa, çok güzel arkadaşlar. 20 dolar daha buradan kazandım. 467 TL ile pizzacıdan ayrılıyorum. Ne yaparsanız yapın. Evet. Şimdi bu şehirden gideceğim. Tabi gidebilirsek. Su şişesi. What? Nereye girdim lan? The Playground. Evet, bu şehirden çıktım. Sanırsam. Yansın. Uykum geldi. Oyunda da akşam olmuş lan. Evet, kendi şehrime geldim şu anda. What? Hayır, balık tutmak istemiyorum. Şuradan ne yapacağım şimdi? Buraya değil. Buraya değil. Buraya değil. Buraya değil. Buraya değil. Şimdi evet. My top. Buradan ne alabiliyorum? Benim aldıklarımda hiçbir şey. Okey. Markete gir. Markete nasıl giriyorduk ya? Games. Abi. Şuna basınca giriyoruz değil mi markete? Şimdi edit avatar diyeceğim.
Geri çıkma tuşu. Aktör S gibi. Bakalım. Senin kapan. Kapan. Hiçbir şey almak istemiyorum. Bir tek bıyık alabilirim. Bıyık nerede? Bıyık. Bıyık. Bıyık, bıyık, bıyık. Evet, bunu alabilirim. Ne kadar bu? Fiyatlar gözükmüyor. Benim yapmaya çalıştığım şey. Oyun. Ne oluyor kardeşim? Savaşalım. Evet. Şu anda yarışlara katılıyorum. Oyun turnuvası sanırım bu. Para vermezsem valla bir dahaki bölümü çekmeyeceğim. Like atın. Like, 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 like. Like butonunu kesin parçalayın, bölün, şişekleyin kafasını. Neyse. Locked for match. Hadi be kardeş be. Evet, galiba şu an oyun çöktü. Arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Oyun çöktü. Şu anda resetliyorum. Hiçbir şey olmuyor. Oyundan çıkamıyorum. Bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizlerden 5 like bekliyorum. Yorum atarsanız. Görüşmek üzere.